Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. sınıf Türkçe dersi ses bilgisiyle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Son hecesinde dar ünlü I, I, U, Ü bulunan iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Örneğin boyun kelimesine um ekini getirildiğinde, bakalım hemen. Boyun kelimesine artı um ekini getiriyorum. Boyunum diyemezsin değil mi? Ne yazarsın orada? Boynum dersin diyor. Hani nerede peki? Oradaki Y ve N arasında U harfi vardı. Ne oldu? Ona düştü. Çocuklar, ünlü düşmesine hece düşmesi de diyoruz. Neden? Çünkü boyunum 3 heceliydi. Bakın boynum oldu. Oradan da aklına gelebilir. Ünlü düşmesi, sesli düşmesi ya da ses düşmesi ya da hece düşmesi diyebilirsin. Bu dizelerde buna göre hangisinde ünlü düşmesi vardır diyor. Yolcu, devrin. Çocuklar bu tarz sorularda ses bilgisi sorularında kelimenin kökünü iyi bileceksin. Gelen ekin ne olduğunu bileceksin. Gelen ekte ya da kelimenin son harfinde ya da içinde bir ünlü ya da ünsüz değişikliği olmuş mu olmamış mı? Çok önemlidir mesela bu. Devrin kelimesine baktığın zaman kelimenin kökü devirdir sevgili öğrenciler. Devir, çağ, işte orta devir, orta çağı kapattık gibi. Devirin diyemiyorsun. Ne oluyor burada? V ve R arasındaki i harfinin düştüğünü görüyorum. Hangisinde ünlü düşmesi vardır? Tabii ki 2 numarada. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisine yor eki getirilirse fiilde ünlü daralması meydana gelmez diyor bize. Bakalım hemen. Çocuklar, yor eki ünlü daralmasını şöyle düşünebilirsin. Kelimenin sonunda E harfi, A harfi bunlar geniş ünlülerdir. Yor eki getirdiğinde işte E harfi i'ye, A harfi i'ya dönüşüyorsa bu U, Ü de olabilir kimi yerlerde. Biz bunlara ünlü daralması diyoruz. Mesela bekle kelimesinden başlayalım hemen. A seçeneği bekle. Getirdim ben buna yoru. Bekliyor diyemezsin. Bekliyor dersin. Aynaya baktığında E harfine bak. Dudağındaki o açıklığa bak. Bir de İ harfine bak. İ'nin daha dar olduğunu göreceksin. Biz bunlara, ki ünlülerdir bunlar da, ünlü daralması diyoruz. A seçeneğinde meydana gelir tabii ki. Ara kelimesine hemen bakıyorum sevgili öğrencim. Arayı yazdım, artı yor ekini getirince arıyor demezsin. Arıyor dersin. A'nın buraya kendisinden daha dar olan i'ya dönüştüğünü, daraldığını görüyorum. Gitti bu da. Y kelimesine bakıyorum sevgili öğrencim. Y kelimesine sen yoru getirdiğinde yeyor demezsin. Yiyor dersin. Oradaki e'nin yine daralarak i'ye dönüştüğünü görebiliyorsun. Ama Yap kelimesine dikkat et burada. Yap kelimesine ben yor eki getiriyorum. Yapıyor. Orada kelimeyi daha iyi söyleyebilmek için ünlü türemesi olması gerekiyor. Yapıyor olması lazım. Burada bir ünlü daralması yok. Doğru cevabım D seçeneği. Bu tarz ses olaylarında kelimenin kökü, gelen ek, burada olan değişiklikler, ancak soruları böyle çözebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda matematik, fen ve Türkçeden dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimiz var, katılabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya da sizleri hazırlayabiliriz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Bir diğer sorumuz, şehir sözcüğünü oluşturan kutular aşağıdakilerin hangisinde verilen ekle birleştirilirse okla gösterilen i kutusundaki sözcüklerin atılması gerekir. Çocuklar burada şuna bakın lütfen. Gelen kelimenin ilk harfi bak ünsüz, bak burada da ünsüz, bak burada da ünsüz. Bunlar olmuyor. Şehirdir, şehirde, şehirler olmuyor. Ama imi sen buraya getirdiğinde şehirim demezsin ki. Ne dersin peki? Şehrim ifadesini kullanırsın. Peki ilk başta H ve R arasında İ harfi vardı. Hani nerede? Gitti değil mi bu? Buradaki İ harfi düştü. İşte sana ünlü düşmesine bir örnek. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir diğer sorum süreksiz sert ünsüzlerde. Mesela neden süreksiz diyorlar? Bir de sürekliler vardır. Sürekliyebiliyorum ben bunu. Yani o sesi ben sürekli söyleyebiliyorum sevgili öğrencim. Değil mi? İşte F harfi gibi, S harfi gibi, Ş harfi gibi ama P deyip bıraktın, Ç deyip bıraktın. Ondan dolayı süreksiz, yani devamı gelmiyor. Yani S gibi götüremiyorsun. Ondan dolayıdır bu. Biten sözcüğe ünüyle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşar. Bu ses olayına ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi denir. Genelde de ünsüz yumuşaması ifadesini kullanırlar. Mesela börek sözcüğüne i eki getirildiğinde sözcüğün sonundaki k sesi yumuşak g'ye dönüşür. Bu açıklamaya göre kitap sözcüğüne aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse ünsüz yumuşaması meydana gelir. Çocuklar yine burada ilk harflerine bakınca ünsüz harf, ünsüz harf, ünlü harf, burada da ünsüz harf var. C seçeneği doğru cevap. Bakalım hemen. Kitap kelimesini ben buraya yazdım. Kitapın, kitapın demezsin ki. Kitabın dersin değil mi? Hani P? P gitti. Neye dönüştü? B'ye. Şimdi dönüşüm nerede? Ünsüz bir harfte. Değil mi? Ünsüz bir harfte. P harfi sert bir harftir. B harfi yumuşak bir harftir. P kendisinden daha yumuşak olan B'ye dönüştü. Biz buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Doğru cevap C seçeneği.
Bir diğer sorumuz süreksiz sert ünsüzlerden yani PÇTK 1 ile biten bazı tek heceli sözcüklerden sonra ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Örneğin tip kelimesi. Şimdi burada bakalım hemen tip kelimesinde PÇTK ile bitiyor zaten. Sen buna i getirdiğinde tibin demezsin. Hani normalde ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki P'yi B'ye dönüştürmesi gerekiyor. Mesela çöpte de var aynısı sevgili öğrenciler. Çöp çöpü. Sen buradaki P'yi dönüştürüyor musun? B diyor musun? Çöpü, çöpü ifadesini kullanıyor musun? Hangisi diyor bu açıklamaya örnek olamaz diyor bize. Çoğu, yükü, içim ve katı. Bu apartmanın çatı katı. Peki katı derken orada kat kelimesinden düşünelim. Şimdi sevgili öğrenciler kelimenin kökü yük. Sonunda K var. Kelimenin kökü iç. Sonunda Ç var. Kelimenin kökü kat. Sonunda T var. Yani süreksiz sert ünsüzler. Hepsi de bak büyük yükü. İç içim, İ harfi, kat katı. Yürü olmuş mu? İci olmuş mu? Kadı olmuş mu? Yok. Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde yumuşuyor diyor. Olmamış bunlarda. Aykırı bir durum var. Ama çoğu kelimesinde çok mesela. Değil mi? Çok. U ile birlikte oradaki K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü, yumuşadığını görüyorum. Bu yukarıdaki anlatıma bir örnek olamaz. Doğru cevabım A seçeneği. Ve bir diğer sorumuz Türkçe'de sert ünsüzlerden F, S, T, K, Ç, Ş, H, P yani fıstıkçı şahap kelimesinin ünsüz harfleri. Bir ile biten bir sözcüğe C, D, G yumuşak ünsüzleriyle başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki C, Ç'ye, D, T'ye, G, K'ye dönüşür. Yani C, D, G sesleri yumuşak harflerdir, yumuşak sessiz harflerdir. Bunlar sertleşir diyor. Biz bu olaya ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyoruz. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisinde C, C, C ekini alırsa ünsüz benzeşmesi meydana gelmez. Bak burada zaten sana söylemiş. Bu eklerle bitecek. Yani kelime buradaki harflerden biriyle bitecek. Mesela işte büyük kelimesi bak burada var K harfi direkt. Rahat kelimesi bak burada T harfi var. İşte yavaş kelimesi bak burada Ş harfi var. Ama sakin kelimesinin sonunda zaten sert bir ünsüz yok. Sen buna sakin C'yi getirdiğinde oradaki C Ç'ye dönüşemez zaten, değil mi? Ama diğerleri öyle değil. Mesela bir tanesini yapalım. Yavaş diyor. Normalde ekimiz C, C, C eki. Yavaşça buraya gel. Hayır, yavaşça buraya gel. Normalde ekimiz C ama sonunda sert bir harf olduğu için bu buna diyor ki gel diyor, ben seni diyor kendime benzeştireceğim diyor. Bundan dolayı da ünsüz benzeşmesi diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. Yabancı dillerden dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek aldığında ya da etmek, olmak gibi fiillerle birleştiğinde sözcüğün sonundaki ünsüzden bir tane daha türer. Biz bu olaya ünsüz türemesi diyoruz. Tamam. Örneğin hat sözcüğü ı ekini alınca hatı değil hattı şeklinde yazılır. Burada T ünsüzü türemiştir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya örnek olamaz diyor bize. Bakalım hemen. Şimdi kelimenin sonu red. Sonunda D harfi var. Etmek fiilini getiriyorum. Reddetti. Hayır. Reddetti. D burada türedi. A seçeneği gitti. Kelimenin sonu af. Hani kalemine sığınıyorum. Afına sığınıyorum. Afına olmuyor. Affına. Bir tane F harfi türedi orada. Geçtik. Gurbet hissini. Kelimenin kökü his. Hissin. Yani bu his sana ait. İyelik eki gibi bile düşünebilirsin. Hissin diyemiyorum. Hissin diyorum mesela. Burada da var. Bankanın önünde en az 50 kişi vardı. Ya kardeşim 50 burada bir sayı. Diyor ki 2 tane L var. Oradaki 50'den bahsetmiyor ki. 50 burada zaten sayının kendisi. Okunuşunda bu var. Hecesinde zaten bu var. Orada herhangi bir ünsüz türemesi yok maalesef. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerde yer alan ses olayları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor bize. Hemen bakalım. Topraktan kelimesi, kelimenin kökünü bil lütfen. Toprak. Sonunda ne var? K harfi. Sert bir harftir. Bizim tan diye bir ekimiz yok. Bizim dendan diye haleklerinden hatırlasana ayrılma durum eki. Bizim öyle bir ekimiz var. Topraktan diyemiyorsun. Bunun sonunda sert bir harf olduğundan dolayı yumuşakla başlayan bir harf olduğunda diyor ki gel diyor sen bana benzeyeceksin diyor. Sen de sertleşeceksin diyor. Oradaki kuralımız ünsüz benzeşmesi. Sadece zaten biri burada A seçeneğinde vermiş. Omuzunda kelimesine bakalım. Omuzunda. Kelimenin kökü ne? Omuz. Omuz değil mi? Omuz, dikkat et. O, M, U, Z. Sen omuzunda derken ne oldu? Oradaki M ve Z arasındaki U harfi düştü. Düşen ne? Ünlü. O zaman ben buna ünlü düşmesi diyemez miyim? İşte sana ünlü düşmesi. Cevap A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen. Birinci sözcükte ünsüz türemesi vardır. Kelimenin kökü sır. Bu sır sana ait. Sırın, kalemin gibi. İyelik eki orada ın. Bu senin sırrın demezsin. Sırrın. Ünsüz türemesi var burada. R harfiyle.
İkincide diyor ki ünlü düşmesi vardır. Bakalım hemen. Gönlümün kelimesinin kökü ne? Gönül, gönül. Gönül, değil mi? Ama gönülümün der misin? Gönülümün demezsin. Gönlümün dersin. Hani buradaki N ve L arasındaki Ü düşmüş. Düşen ne? Sesli bir harf. Dolayısıyla biz buna ünlü, sesli düşmesi diyebiliriz tabii ki. Bir diğeri. Sevinci. Kelimenin kökü ne acaba? Kelimenin kökü sevinç. Sevinçliyiz hepimiz, değil mi? Hani sonundaki Ç harfi gelen i ünlüsüyle birlikte oradaki Ç harfi C'ye yumuşamış. Ç sert bir harftir. C yumuşak bir harftir. Ç, C'ye yumuşuyor gelen ünlüyle birlikte. Ben buna ünsüz yumuşaması diyorum. Eledim. Dördüncü sözcükte ünsüz benzeşmesi vardır. Daima değişen maceralarmış. Değmek. Değmek. Yani hiçbir şey göremedim. Değmek, değişmek, değişen. Ünsüz benzeşmesi böyle olmaz. Doğru cevabım D seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle yer alan ses olayları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kars'tan ve yiğidine. Kelimenin kökü Kars. Bizim tan diye bir ekimiz yok sevgili öğrencim. Bizim ekimiz den, dan, ayrılma durum eki. Kars'dan demezsin ki, Kars'tan dersin. Burada sert bir harf olduğu için yumuşakla başlayan bir ek geldiğinde diyor ki sen diyor bana benzemek zorundasın. Biz buna ünsüz benzeşmesi diyoruz. Geldik diğerine. Yiğidin kelimesi. Kelimenin kökü yiğit. Dikkat et. Kelime kökünü bileceksin. Yiğit, yiğitini. Yiğitini demezsin. T'nin orada D'ye dönüştüğünü görüyorum. Hani T yok. D'ye dönüşmüş. T sert bir harfti. Kendisinden daha yumuşak bir harfe dönüşmüş. Yani ünsüz yumuşaması olmuş orada. Birinci de ünsüz benzeşmesi, ikinci de ünsüz yumuşaması vardır. Cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz türemesi vardır diyor. Bakalım hemen sevgili öğrencilerim. Şimdi sabahçı kelimesi, kelimenin kökü sabah, sonunda sert bir harf var. Fıstıkçı Şahap'ın ünsüzlerinden bir tanesi var orada. Sabah bizim çı diye bir ekimiz yok. Bizim cıcı diye bir ekimiz var. Değil mi? Bir yapım ekidir. Sabahcı diyemezsin. Sabahçı. C harfini kendisine benzetiyor sevgili öğrencim. Burada ünsüz benzeşmesi var. Eledim. Saatte aynısı orada da var bakın. Kelimenin kökü ne? Saat. Bizim T diye bir ekimiz yok ki. Saatte. Bizim bulunma durum eki olan, ismin hal eki olan, durum eki olan D dağımız var. Saatte diyemiyorsun. Saatte dersin. Ne oldu? Oradaki T kendisinden daha yumuşak bir harfi dedi ki sen bu benim yanıma geliyorsan bana benzemek zorundasın. Ünsüz benzeşmesi burada da var yine. Sertleşme de diyebilirim buna. Eledim.
Ağacın kelimesinin kökü, hemen bakıyoruz. Kelimenin kökü ağaç. Sonundaki Ç harfine dikkat et. Ağaçın diyemezsin ki. Ağacın dersin. Ç kendisinden daha yumuşak olan C'ye dönüşüyor. Biz buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Bu da gittik. Bizden ünsüz türemesini istiyor. Bakalım. Senin hakkında. Şimdi senin hakkın. Senin kalemin. Hakkın değil mi? Bu hak sana ait. Tamam. Tamam. O zaman bu iyelik eki ın indir. Kalemin, masam gibi. Hakkın, senin hakkında hep olumlu şeyler düşün demezsin ki. Hakkında orada bir tane K'nin fazladan türediğini görüyorum. Türeyen ne? Ünlü mü ünsüz mü? Ünsüz. İşte sana ünsüz türemesi. Doğru cevabım B seçeneğidir. Ve bir diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde yay ayraç içinde verilen ses olayı yoktur diyor bize. Bakalım. Affetmek büyüklüktür demek aklına. Kelimenin kökü akıl ya. Akıl A ile başlıyor. K, I, L. Hani nerede burada? K ve L arasındaki I nerede? Düşmüş. Ünlü düşmesi doğrudur bu. Eledim bunu. Göçmüyormuş. Şimdi göçmek bir fiildir sevgili öğrenciler. Değil mi? Göç. Fiillerin olumsuzluk eki mma olur. Göç, göçme. Bak, bakma, yap, yapma. Ama göçme kelimesine ben yor ekini getiriyorum. Göçmeyor demezsin ki. Göçmüyor dersin. E geniş bir harf. U, Ü, I, I bunlar dar bir harf. E'nin orada Ü'ye daraldığını görüyorum. Burada ünlü daralması var. Kesinlikle doğru. C seçeneğine de bakalım. Tabii kelimeyi bileceksin burada sevgili öğrencim. Seçkin eserler. Bakalım. Kelimenin kökü seç. Bizim kin diye bir ekimiz yok. Bizim gın gin diye bir ekimiz var çocuklar. Dalgın, seçkin, işte pişkin gibi. Pişkinde de mesela aynı ses olayı var. Baktığım zaman seçgin diyemiyorsun. Ç sert bir harf. Buradaki yumuşağı diyor ki sen diyor bana benzeyeceksin. Yani K'ye. Benden bir tane olacaksın. G'nin burada K harfine, daha sert bir harfe dönüştüğünü, benzeştiğini, sertleştiğini görüyorum. Bu da eledi. Korkusuzca büyüsünler ünsüz yumuşaması diyor burada. Yani korku. Burada ne var biliyor musun? Burada ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcük var. Kelimenin kökü kork. Sonunda K var. Tamam. Ben buna ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde bunu yumuşatması gerekmiyor mu? Korku diyemiyorsun. Korku olmuş. Yani ünsüz yumuşaması göremedim burada. Doğru cevabım D seçeneğidir. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videoları ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için, destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.